Dün altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olanlar için izin günüydü. Onlar güzel havanın tadını çıkarırken bir de sürpriz ziyaretçileri oldu. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya parklara gitti. İzinli gezide olanların hatırını sordu.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Buyurun, rahatsız olmayın.
Vali Yerlikaya sokağa çıktı. altmış beş yaş üstü büyükleri parklarda ziyaret etti.
Hep sizlerin sayesinde. Sizler yirmi iki Mart'tan beri sabırla evde durdunuz, kaldınız. <laughs> Gerçekten. Bize dua ettiniz.
Pazar günü saat on iki ila on sekiz arasında sokağa çıkma izni verilen altmış beş yaş üstü kişiler güneşli havanın tadını çıkardı. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya da onlara eşlik etti.
Evde bırakmakla bizden size bir zarar gelmesin diye biz bunu yapıyoruz. Yoksa siz bizim dua kapımızsınız, büyüğümüzsünüz, başımızın gözümüzün yeriniz var.
Yerlikaya o görüntüleri resmi sosyal medya hesabında paylaştı. Dün baharın tadını çıkaran büyüklerimizin halini hatrını sorduk. Hayır dualarını aldık diyen vali, izin sürecinde büyüklerimizin sosyal mesafeye ve maske kullanımına dikkat ettiğini görmek bizi sevindirdi ifadelerini kullandı.
Sıcaktı, on bir bir desek millet
Vali Yerlikaya mesajında birlikte başaracağız etiketini de kullanarak altmış beş yaş ve üstü büyüklere Allah sizleri başımızdan eksik etmesin dedi.
maskemiz var, çikolatamız var. Bayram sizin mübarek olsun. Kadir Gecesi duada unutma.